Evet arkadaşlar, bugün mizanı anlatıyoruz. Üç çeşit mizanımız var. Neydi? Bir, aylık mizan. İki, genel geçici mizan. Üç, kesin mizan.
Kesin mizan.
Şimdi e, mizanın detayını tabii siz sözel olarak bakarsınız. E, zaten anlattık ama örnek yapacağız mizana yönelik. O sınavlarda da size lazım olacak. Şimdi arkadaşlar, R Ticaret İşletmesi'nin otuz bir on iki bin yirmi üç tarihi itibariyle defteri kebir hesaplarına ait hareketler ve borç alacak sütunu toplamları aşağıdaki gibidir. Aynı döneme ilişkin Y M Y defteri borç sütunu toplamı üç yüz altmış beş bin T L, alacak sütunun toplamı da üç yüz altmış beş bin T L olarak hesaplanmıştır. Şimdi burada bize ayın sonunda, yani onuncu ayın sonunda defteri kebirleri toplamışız. Bu kadar hesap kullanmışız. Mesela yüz kasa hesabını kullanmışız. yüz iki banka hesabını kullanmışız. yüz elli üç ticari hesapları kullanmışız. Bu şekilde birçok defteri kebir hesabımızın içerisinde tutarlarımız var. Öncelikle yapmamız gereken şey ayın sonunda bu tutarları toplamak. yirmi, altmış daha ne yapar? seksen bin.
Seksen bin.
Bakın borç toplamı seksen bin. Alacak toplamı on beş bin. on beş bin. yüz iki bankalar yine aynı şekilde otuz bine altmış bini topladık. doksan bin.
Doksan bin.
Alacak tarafında başka hesap olmadığı için yirmi bini aynen yazıyoruz.
Yirmi bin.
Ticari mallara geldik. Bakın borcunda sadece elli bin olduğu için toplamı elli bin. Alacağında kırk bin olduğu için sadece kırk bini yazıyoruz. Yine demirbaşlarda yetmiş bini aynen aşağı alıp alacak tarafında bir şey olmadığı için yazmıyoruz. Geldik satıcılar grubuna. otuz beş bin, alacak tarafında yetmiş bin yazdık. Sermayeye aynen yüz bin yazdık ve altı yüz yurt içi satışlar hesabı yüz yirmi bin. Bakın alacak tarafında. altı yüz yirmi bir satılan ticari malların maliyeti ise kırk bin alacak tarafında. İstenen ne bizde? Bakın defteri kebirlerin toplamlarını yaptık mı ayın sonunda?
Evet.
Ve istenen bize diyor ki ayın sonunda bir mizanı düzenleyiniz. Bu defteri kebirlerin doğru olup olmadığını görebilmek için bizim mizan düzenlememiz lazım. Mizana geldiğimizde arkadaşlar mizanın bir başlığı olur. R Ticaret İşletmesi'nin otuz bir on iki bin yirmi üç tarihli Ekim ayı. onuncu ay hangi aydı? Ekim ayı. Ekim ayı mizanını düzenliyoruz şimdi.
Ekim ayı.
Burada arkadaşlar hesap kodları şu şekilde. Hesabın adı burada. İki tane sütunumuz var. Tutar sütunu ve kalan sütunu. Yani bakiye. Tutar sütununun arkadaşlar borç ve alacak kısmı var. Kalan kısmının da borç ve alacak kısmı var. Şimdi sırayla gidiyoruz. Önce yüz kasa hesabını yazdık. Ve bu değerleri nereden alacağız? Bakın tutar kısımlarını defteri kebirlerin toplamını aktararak geliyoruz. Şimdi geriye başa dönüyorum. yüz kasa hesabını defteri kebirine bakıyorum. Borcunda kaç bin var?
Seksen bin.
seksen bin. Alacağında kaç bin var?
On beş.
on beş bin. Getiriyorum arkadaşlar. Tutar kısmına, borç kısmına seksen bin, alacak kısmına on beş bin yapıyoruz.
Seksen. Alacağı on beş bin.
Bakın kalan demek Tutar arasında borç ve alacak arasındaki farkı al. Hangisi hangi taraftan kalan vermişse oraya yazıyoruz. Hangi taraf daha büyük burada?
Ala şey borç.
Borç. Borç tarafı daha büyük, doğru mu? Bakın seksen bin borç tarafı daha büyük. Aradaki farkı aldık altmış beş bin. Nereden kalan verdi? Borçtan kalan verdi.
Borçtan.
Getirdik buraya altmış beş bin yazdık. Ve şuraya bir çizgi atacağız arkadaşlar. Kalemi alı, alırsam elime. Şöyle. Velhasıl yani şuraya bir çizgi atıyoruz arkadaşlar. yüz iki bankalar hesabına geliyorum. Tekrar dönüp defteri kebirlere bakıyorum arkadaşlar. Defteri kebirlerde yüz iki bankamda bakın borcunda doksan bin toplam, alacağında yirmi bin var.
Evet. Yirmi bin.
Geliyorum buraya. yüz iki bankalar hesabına borcuna doksan bin yazıyorum. Alacağına yirmi bin yazıyorum.
Alacağı yirmi bin.
Ve aradaki farkı tekrar alıyorum.
Bu borçla yetmiş bin.
doksan binden yirmi bin çıkarsa ne olur? yetmiş bin.
Yetmiş bin.
Hangi taraf kalan verdi?
Borç. Borç tarafı.
Borç tarafı mı, alacak tarafı mı?
Alacak.
Büyük olan taraf neresi? Borç tarafı. O zaman getiriyorum bunu.
Borçtur.
Borç tarafına yetmiş bin yazıp alacak tarafına çizgimi çekiyorum.
Çizgi çekiyoruz.
Şöyle bir kalem alayım. Şuradan bir çizgi bir çizgi çektim. Şimdi tekrar arkadaşlar e, ticari malların toplamına bakıyorum yukarıda defteri kebirlere. Artık geri dönmüyorum çünkü öğrendiniz. elli bin. Alacak tarafında kaç bin varmış? kırk bin.
Kırk bin.
Aradaki fark on bin. Hangi taraf büyük?
On bin.
Borç tarafı.
Borç taraf.
O zaman borç kalanı verin. Ne oldu? on bini yazdık.
On bin.
Zaten arkadaşlar ne dedik? Dedik ki biz e, defter, e, bilançoyu düzenlerken veya açılış Y M kaydı defteri kebirlere aktarırken kalan verme işini şöyle söylemiştik. Dedik ki bir ve iki ile başlayan hesaplar, yani bir dönen varlıklar, iki duran varlıklar. Bu hesaplar